Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Sadece bir gün var artık. Yani şu saat itibariyle 24 saat içerisinde Galatasaray transferlerini bitirip Avrupa'ya, yani Şampiyonlar Ligi'ne iletmiş olması gerekiyor. Ve şu anda iki tane uçağın transferleri yapmak üzere yurt dışında olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesi İngiltere'de, hemen söyleyelim, diğerinin İtalya'da olduğu bilgisi var ama İngiltere olan kesin. Bu transferin bitmek üzere olduğunu söyleyelim. Hemen şöyle son günde gerçekleşen transfer hamlelerinden bahsedelim. İlkay Gündeoğan şu anda İngiltere'de Manchester City, Manchester'da uçağı hazır. Sport Mediaset'e göre 5 milyon maaş. Bizim kaynaklarımıza göre 4.8 milyon euro maaşla oyuncu artık Galatasaray'da olacak. Tabii ki Galatasaray sadece onunla ilgilenmiyor. Orta saha için bir alternatif daha düşünüyor. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bu arada Barış Alper Yılmaz'ın ayrılığına izin çıktı. Neom'a gidiyor, SC'ye. Şöyle söyleyelim, 40 milyon euro, %10 ikinci satıştan pay ve %20 de Keçiören Gücü'nün parası ödenecek. Yani aşağı yukarı bu da şöyle bir rakama geliyor. 40 olduğuna göre 8 milyon euro da verilecek olan Keçiören Gücü'ne 48 milyon, ikinci satıştan da %10, hatta menajer parasının da ciddi manada yüksek olduğu bilgisi var. Ayrılmak için bana söz verdiler. Şimdi başka konuşuyorlar diye de yakın çevresine konuşmuş. HT Spor'un haberine göre benim ayrılmama izin vereceklerdi, söz verdiler ama şimdi farklı davranıyorlar ama anladığım kadarıyla da o söz yerine gelecekmiş gibi görünüyor. Hemen söyleyelim. Galatasaray'da Efe Akman tartışılan bir isimdi biliyorsunuz. La Liga 2'de Andorra'ya transfer oldu. 4 yıllık bir sözleşme imzaladı. 19 yaşında oyuncu. Gerçekten de genç yaşında Avrupa'ya giden oyuncular kervanına katıldı. Ama unutmamak lazım ki Oralarda biraz daha gelişimini tamamlarsa farklı bir boyuta gelebilir. Bu manada bir isimden daha bahsedelim. O da transferini gerçekleştirdi. Nicola Zaniolo Udinese'ye transfer oldu. Daha doğrusu kiralandı diyelim. Resmen açıklandı. 10 milyon euro satın alma zorunlu mu o çok net belli değil. Satın alma opsiyonu var. İkinci satıştan da %10'luk bir pay sözleşmesine yazıldı. Bunları söyleyebiliriz. Ve kaleci konusunda önemli gelişmeler var ama Devler Ligi için hani klasik tabirle Ünal Aysal söylemişti çilek transferi diye. Öyle bir çilek transferi de Galatasaray'ın gündeminde var. Hemen söyleyelim. Galatasaray Diego Costa'ya da bir teklifte bulundu. Porto'nun milli kalecisine Foot Mercato'ya göre 25 milyon euroluk bir resmi teklif sunduğu bilgisi var. Ama oyuncunun güncel piyasa değeri 40 milyon euro. Ayrıca da vermek istemiyorlar. Onu da söyleyelim. Zaten oyuncunun 60 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi var. Bu da oyuncunun aslında piyasa değerinin ne kadar yüksek olduğunu gösteren faktör. Öyle söyleyebiliriz. Onu da vurgulayalım ve şöyle devam edelim. Şimdi kaleci transferi deyince birkaç isim daha var. Onlarla ilgili de görüşmeler yaptı Galatasaray ama sonuca ulaştıramadı. Mesela Emiliano Martinez'le ilgili de görüştü. Fakat işte bu dünden bu yana enteresan bir gelişme oldu. Uğurcan Çakır gelişmesi, öyle söyleyebiliriz. Uğurcan Çakır'ı transfer etmek istiyor Galatasaray. Bu arada evde kelebekler var. Kelebeklerle de bir yandan mücadele ediyorum. Onu da söyleyeyim. Artık bilmiyorum, içime kaçtıysa biraz sonra çıkartacağım. Şöyle söyleyelim. Uğurcan Çakır konusunda Ertuğrul Doğan'ın tavrı net bir şekilde hayır noktasındaydı. Hatta Fenerbahçe istediğinde 20 milyon euroya kadar çıkarız dendiğinde 20 milyonun üstüne çıkarsanız düşünülür demişti. Şimdi 22 milyon euroluk bir teklif hazırladı Galatasaray ve Ertuğrul Doğan'la görüşmelerini sürdürüyor. İşte tam burada önemli bir nokta var. Yöneticilerden bazıları da oyuncunun gitmesine sıcak bakıyor. Sebebi de yani bu rakamın tekrar bulunması mümkün değil. Bir de oyuncunun motivasyonu kaybolabilir. Motivasyonunu kaybederse bizim için sıkıcı bir durum oluşabilir düşüncesindeler. İşte bu noktadan hareketle Uğurcan Çakır'ın transferine sıcak bakıyorlar. Oyuncuyla ilgili neler var? Ya işte karmaşık bir bilgi kirliliği var. Daha doğrusu bir bilgi kirliliği çok net. Babası hayır gitmez diyor. Uğurcan Çakır gidebilir çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor diyor yakın çevresi. Yani bütün bunlar karma karışık bir durum ama bizim 24 saatimiz var. Bu 24 saat içerisinde bu sorunun tamamen ortadan kalkması gerekiyor. Bu durumun bir şekilde yani çözülmesi gerekiyor. Çünkü Galatasaray'ın bir kaleciye ihtiyacı olduğu gerçeğini de net bir şekilde vurgulamamız gerekiyor. Tabii Galatasaray bununla da yetinmeyecek. Şimdi ne dedik? Birinci transfer olarak İlkay Gündoğan'a uçağı gönderdi. Orada bekliyor. İkinci transfer Uğurcan Çakır, eğer bitebilirse 22 milyon euro, yani Trabzonspor'un 25 milyon euro gibi bir rakam isteğinin olduğunu söyleyelim. Ve üçüncü transfer olarak Hakan Çalhanoğlu konusu gündemde. Hatta Hakan Çalhanoğlu hani amiyane tabirle bir laf vardır, gemileri yaktı diye. Aynen öyle oldu. Gemileri yaktı. Kulübe beni bırakın gitmek istiyorum diyor. Bu haber Sempre Inter ve Sky Deutschland'da da yer aldı. Onu da söyleyelim. Ve Inter'le de kıran kırana bir pazarlık devam ediyor. 30 milyon euroluk rakam eğer 15-16 civarına inerse bu transfer de gerçekleşecek. Yani Hakan Çalhanoğlu da Galatasaraylı olacak. Şimdi diyeceksiniz ki İlkay, Hakan, Torreira, Lemina, Gabriel Sara. Tamam da bütün bunlar ne olacak? Ama unutulmaması gereken bir gerçek var. Şampiyonlar Ligi gibi çok zorlu bir kulvarda Galatasaray mücadele etmek zorunda kalacak. Ve tabii bir de unutmamak gereken bir konuda Barış Alper Yılmaz'ın gidiyor olması. İşte o noktada nasıl bir transfer gerçekleşecek? Onu söyledim. Ünal Aysal'ın çilek dediği transferler vardı. Onlardan bir tanesini gerçekleştirmek üzere Galatasaray girişimlerini sürdürüyor. Kolay bir transfer değil, bitti diyemem. Hemen söyleyeyim. Bayern Münih'in gündemindeydi ama o durum söz konusu olmadı. Atalantalı oyuncu için Ademola Lookman'dan bahsediyoruz. Lookman 27 yaşında ve gerçekten çok önemli bir oyuncu. Devler Ligi için çok önemli bir avantaj getirir Galatasaray'a, onu söyleyebiliriz. Bayern'in olmadığını, şimdi iki takım arasında kaldığını vurgulayalım. Galatasaray ve Tottenham arasında kaldı. Ya Galatasaray ya Tottenham olacak ama Galatasaray'ın da bir uçağını hazır beklettiğini hemen söyleyelim. Çünkü son 24 saat olduğu için bu transferin acilen bitmesi gerekiyor. Böyle söyleyebiliriz. Evet, Galatasaray'ın gündemine şöyle hızlıca bakmaya çalıştık. Çünkü bu hızlı turumuzla da son günün hızına yetişmeye çalışıyoruz. Son gün 24 saat, hani transfer ikisinden sonra Türkiye'de 12'sine kadar devam edecek. Ama siz Şampiyonlar Ligi'ne yazamadığınız bir transferi büyük rakamlarla yapmak istemezsiniz. Açıkçası bunu söyleyelim. Yani şu anda Galatasaray yönetiminin sıcak saatler yaşadığını, birlikte gerçekten de çok önemli bir mesai ürettiklerini vurgulayabilirim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.